Aa, bak Biricik arıyor. Ya ne hatırşinas kız şu. Efendim evladım.
Aman kankacığım, senin bu gelin adayın var ya, hep kayınpederin arıyor, onu çok seviyor demek ki. Seni sevmiyor ki, seni hiç aramıyor.
Öyle şey olur mu canım? Bana hiçbir saygısızlığı olmadı kızın.
Ha tamam canım, hiç merak etme, biz de hemen geliyoruz hayatım.
Hey, son dakika haberi. Merkeze bağlanalım hemen kanka.
Ne olmuş Mahmut?
Nurhan karakoldaymış.
Ne? Niye karakoldaymış?
Bakana yumurta atmış.
Aa! Senin olan her devlet bakanı yumurta mı atıyor?
Öyle değil canım. Devlet bakanına yumurta atmış.
Şimdi çok ayıpladım. Vallahi daha çok ayıpladım. Sen büyüt, bu hale getir. Sen devletin bakanı yumurta at. Teessüf ederim. Vallahi çok ayıpladım Nurhan. Çok çok ayıpladım.
Ay Mahmut, bana bir şeyler oluyor.
Dur dur Badire, dur sakin ol, bir şey yok.
Kankacığım, kankacığım merak etme, korkma korkma. En fazla yası yası 2 sene yatağa çıkar. O da bir şey olmaz. 2 sene gelir geçer.
Yok Badire, sen sakin ol.
Mahmut, ay ah.
Ay Badire sakin ol.
Amirim yine beni buraya niye çağırdınız ya? Niye beni bırakmıyorsunuz?
Senin yumurta attığın bakan buraya geliyormuş.
Yok artık, bakan mı? Ha niye geliyormuş buraya?
Dur cebimden bir arayıp sorayım. Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Nereden bileyim ben koca bakan niye geliyormuş? Sayın Bakanım.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk. Delikanlı bu mu?
Evet Sayın Bakanım.
Demek sensin.
Yok artık.
Vah vah. Ah.
Ne oldu anneciğim?
Ay vallahi bu akış hiç hayra alamet bir akış değil.
Ne oldu?
Ay Nurhancığımı siyasi şube merkezine götürmüşler.
Aa, neden?
Neden olacak hayatım? Demek ki bir örgüt üyeliğinden filan şüphelendiler yani.
Ay saçmalama Sarpişkom. Nurhan olsa olsa Sakarlar Örgütü'ne üye olmuştur. <laughs>
<laughs> Vallahi haklısın ha. Yani Nurhan'ı üye olarak alacak bir örgüt daha kurulmamıştır. <laughs>
Çocuklar işin şakası bir yana durum bayağı ciddi. Bakana yumurta atmış.
Ne diyorsun?
<laughs> Çok güzel ya. Çok fena. Görüyor musun ya? Tüh. Hay Allah ya.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.